Önce şahısları ve bazı fiilleri inceleyelim. Me, ben, tu, tum, sen, ve, vo, o. Kız ve erkek için de kullanılır. Ham, biz, aap, siz, tum sab, hepiniz, aap sab, hepiniz ve onlar. Fiiller. Padhna, okumak, bolna, konuşmak, söylemek, sona, uyumak, khana, yemek, seekhna, öğrenmek, jana, gitmek, rehna, kalmak, yaşamak, jeena, yaşamak, jaanna, bilmek, likhna, yazmak, gandhna, koklamak, hona, olmak, karna, yapmak, chalna, gitmek, ilerlemek, samjhana, anlatmak, samajhna, anlamak, sunna, dinlemek, lena, almak, dena, vermek, dekhna, bakmak, görmek, aana, gelmek, sochna, düşünmek, chahna, istemek, dhundhna, bulmak, batana, söylemek, poochna, sormak, lagna, kaam karna, çalışmak, istemal karna, kullanmak, koshish karna, denemek, nikalna, çıkmak, ayrılmak, bulana, çağırmak, bhulna, unutmak, peena, içmek, khelna, oynamak, naachna, dans etmek, lagana, sürmek, satana, acı çektirmek, işkence çektirmek, dikhana, göstermek, milna, buluşmak, görüşmek, ehsaas karna, hissetmek. En çok merak edilen durumlardan biri de dişil ve eril kelime ve cümleler. Onları da kısaca şöyle anlatalım. Seni seviyorum cümlesiyle başlayalım. Main tumse pyar karti hoon. Buradaki karti kelimesine eklenen i harfi cümleyi söyleyen kişinin kadın olduğunu belirtmektedir.
Main tumse pyar karta hun. Buradaki karta kelimesine eklenen A harfi ise cümleyi söyleyen kişinin erkek olduğunu belirtmektedir.
Kya kar raha ho? Ne yapıyorsun? Buradaki raha kelimesine eklenen A harfi cümlenin erkeğe söylendiğini belirtmektedir. Kya kar rahi ho? Ne yapıyorsun? Buradaki rahi kelimesine eklenen i harfi cümlenin kadına söylendiğini belirtmektedir. Me ca rahi hun. Ben gidiyorum. Buradaki rahi kelimesine eklenen i harfi cümleyi söyleyen kişinin kadın olduğunu belirtmektedir. Me ca raha hun. Ben gidiyorum. Buradaki raha kelimesine eklenen a harfi cümleyi söyleyen kişinin erkek olduğunu belirtmektedir. Allah zihin açıklığı versin.